Karşıma çıkacak cesaretin yok değil mi?
E kolay olmadı tabii. Seni satmak hayatımın en zor kararıydı. Sonra düşündüm. Kendimi senin yerine koydum. Dedim İrfan olsa oğlu için kardeşim dediği adamı satar mıydı? Satardı. Oğlun için beni satardın.
Ben senin gibi yapmazdım.
Ben cehennemin ateşinden geçtim be. Seni yakmak çocukluğumu yakmaktı. En masum parçamı, bana inanan son adamı. Seni hapse attırdım, düşmanlarımın kucağına bıraktım. Ama yine olsa yine yaparım oğlum için.
Oğlum oğlum deyip durma. Ne oğlundan bahsediyorsun sen? Sanki hakkın varmış gibi. Dön sekiz sene önce. Eda eğer hamile olduğunu sana söyleseydi sen kolundan tutup doğru aldırırdın o çocuğu. Deniz'in doğmaya şansı bile olmazdı. Hadi diyelim doğurdu hasbelkader. Sen arkana bakmadan kaçardın be.
Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki kalırdım, belki giderdim. Benim değişmeye, düşünmeye vaktim bile olmadı.
Sen ne değişmesinden bahsediyorsun be? Al Deniz senin yanına, sen değiştin mi? Yine Süleyman'la iş tutuyorsun. Süleyman'ın katil oğluyla düğününe gitmedin mi Süleyman? He? Sen ne değişmesinden bahsediyorsun?
Ne dersen de ben Deniz'in babasıyım.
Sen nasıl babasın be? Nasıl babasın? Sperm verince baba mı olunuyor? Gencecik zavallı bir kızı hamile bıraktın diye baba mı oldun? Kedi köpek de baba oluyor. Sen hiç sabahlara kadar uykusuz kaldın mı be? Geceleyin kalkıp da nefesini yokladın mı alıyor mu almıyor mu diye Deniz'in? Onun canı yanınca senin canından can koptu mu? Bu lanet dünyaya getirdin diye sen vicdan azabı çektin mi? Sabahlara kadar ben ona nasıl bir gelecek vereceğim diye uykusuz kaldın mı sen? İnsan bütün varlığını tek bir cana bağlıyor be. Ben sekiz senemi verdim o.
Ben kırk sekiz yılımı veririm. Öğrenirim. Ne gerekiyorsa yaparım. Benden daha iyi değilsin İrfan. Deniz benim oğlum.
Sebep bu değil mi? Benim senden daha iyi oldum. Deniz eğer başkalarının çocuğu olsaydı senin umrunda olmazdı. Sen hırsından, kıskançlığından istiyorsun Deniz'i. Sen Deniz'i değil, sen benim hayatımı istiyorsun be. Eda'nın bana olan aşkını, Deniz'in bana olan bağlılığını istiyorsun. Senin Deniz'le alakan yok.
Sen ne çok biliyorsun be. Sen ne çok...
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen?
Yarın geliriz parka kızım.
Oğlanı bırakıp gidiyordun. Teslim oluyordun. Hapislerde çürüyüp gidiyordun. Ne değişti İrfan? Ne değişti? Şimdi ben istiyorum diye mi vazgeçilmez oldu? Deniz benim oğlum. Onu asla benden alamayacaksın.
Bana bak, oğlumdan uzak dur. Seni gayet iyi tanıyorum Ege. Sen hayatında hiçbir şeyi çocuk dahil kendinden fazla sevemezsin. Sen ne vereceksin ki o çocuğa? Senin neyin var ki, ne vereceksin ya? Sen ne biliyorsun, ne öğreteceksin ona? Pahalı oyuncaklar mı alacaksın, para mı vereceksin? Sen baba değil utanç kaynağı olursun be. İç yarası.
Sonunda kustun İrfan. Çek git buradan. Otuz yılın hatırına çek git. Hayatını kurtar. Süleyman seni öldürmüyorsa benim sayemde. Hayatını bana borçlusun.
Sen eğer baba olsaydın ölümden daha beter şeyler olduğunu da bilirdin bu hayatta. Deniz'i senin o iğrenç hayatına, bu pis dünyana bırakmayacağım. Oğlumu sen büyütemeyeceksin. Ve hepiniz yaptığınız her şeyin cezasını tek tek çekeceksiniz. Hazır fırsatın varken Süleyman'a bırakma, sende silah da vardır. Burada hemen öldürüver.
Oğlumu asla sana bırakmayacağım.